Merhaba değerli dostlarım. İnsanların anlayışına uygun konuşmanın önemini arz etmek istiyorum. Bir mesele toptan birdenbire bütünüyle ortaya konulursa şok tesiriyle ciddi tepki alabilir. Bundan dolayı farklı düşünce, teklif ve projeler insanların zihin dünyasına ısındıra ısındıra, rehabilite ede ede verilmelidir. Hem üstün dimalar hem bir manada rehber insanlar demektir. Donanımları itibarıyla farklı düşünce ve kanaatler ortaya koymaya açıktırlar. Ancak bu noktada aklı selime göre hareket edilip aklın derinliğinden istifade edilmesi çok önemlidir. Aklın derinliği ise diğer insanların hissiyatını hesaba katmaktır. Mesela bu donanımda olan bir insanın kendi kendisine şu soruyu sorması gerekir. Acaba bu tür sürpriz ve orijinal bir teklifle bana gelinmiş olsaydı ben onu nasıl karşılardım? Evet, rehber konumunda bulunan üstün dimalar başkalarını kendilerini yerine koyarak meseleye bu açıdan bakmasını bilmeliler. Bu yapılabildiği takdirde düşünce ve projeleri toptan bir halde toplumun önüne koyarak alın bunu kurtarın kendinizi şeklinde tepki görecek bir yaklaşım içine girmemiş olurlar. Herhangi bir düşünce ve proje topluma sunulurken insanların hissiyatları, anlayış ve idrakları mutlaka nazar itibarı alınmalıdır. Madem ki Kur'an-ı Kerim yüceler yücesi bir sıfatın sesi soluğu olmasına rağmen çoğunluğun idrak seviyesine göre insanlara seslenmiş ve kelam-ı ilahinin insanlarla muhaveresi böyle bir tenezzül çerçevesinde cereyan etmiştir. Yani ilahi tenzilde insan idrak ve kabulü nazarı itibarı alınmış ve meseleler hep ona göre vaaz edilmiştir. İşte topluma rehberlik yapabilecek üstün dimalarda bu ilahi ahlakı göz önünde bulundurup ortaya koyacaklarını muhatapların anlayış ve hissiyatını ve hissiyatını nazarı itibarı alarak ortaya koymalıdırlar. Benzer durum insanları ebedi hayata, sonsuz mutluluk diyarına davet ederken de söz konusudur. Mesela siz İslam'ın kendine has büyüleyici güzelliklerini temsille ortaya koymadan, pratik hayatta göstermeden, gösterip gönül ve zihinleri ona ısındırmadan, alın Kur'an'ı okuyun, okuyun da aklınız başınıza gelsin, gözünüz açılsın, gerçekleri görün, dünya ve ukba hakikatlerine erin derseniz, bu onlar üzerinde şok tesiri yapar ve tepkiye sebep olur. Rabbim insanlarla muhatap olurken seviyelerine göre muhatap olmayı, anlattığımız şeyleri iyi temsil etmeyi, düşüncelerimizi insanlara zorla kabul ettirmek için gayret etmemeyi bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.